İstanbul Kültür Üniversitesi 2022 yılında 25. yılını kutluyor. Aslında Kültür Üniversitesi'ni tek başına ele almamak gerekiyor. Çünkü Akıngüç ailesinin eğitime verdiği önem çok daha eskilere dayanıyor. Çünkü 90 yıllık bir geçmişten söz edebiliriz. Eskişehir'de başlayan, bir ders eviyle başlayan, 1960 yılında Kültür Koleji'ne dönüşen bir süreç bu. Ve şu anda da anaokulundan üniversiteye, eğitimin çeşitli kademelerine katkıda bulunan bir ailenin kurduğu bir üniversite. Ben 2010 yılında bu kuruma katıldım ve 12 yıldır üniversitede çalışmaktayım. Öncelikle bir öğretim üyesi olarak ama 2010 yılında katıldıktan sonra kısa bir süre sonra bölüm başkanı olarak, daha sonra da dekan olarak bir yönetici olarak da görevime devam ediyorum. Ben bu üniversitede olmaktan dolayı kendimi çok mutlu ve çok gururlu hissediyorum. Çünkü yaşama bakış, öğrencilere, öğretim üyelerine bakışın gerçekten çok sağlıklı olduğunu, verimli olduğunu, çağdaş bir çalışma ortamı oluşturulduğunu düşünüyorum. Gerek fiziksel ortamındaki geleceğe yönelik planlamalar ve çeşitli düşünceler, gerek eğitim programları ile ilgili yeni düşünceler benim geleceğe yönelik umutlarımı da daha fazla zenginleştiriyor. Hem fiziksel ortamdaki iyileşmeler, hem öğrencilerimizin eğitimindeki her fakültemizin ele aldığı vizyon ve misyon kapsamında yola çıkılan konular, bütün bunlar Kültür Üniversitesi'nin geleceğinin çok parlak olacağını ve mimarlık ve diğer konulardaki eğitime katkıda bulunmaya devam edeceğini gösteriyor. Ben nice 25 yıllar diliyorum.